Merhaba sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Dileyenler yükselen Ay ya da Venüs burcunu kontrol edebilirler. Yine kehanet kartlarınızı şöyle bir dağıtarak başlayalım arkadaşlar. Aslan Burcu genel. Aslan Burcu genel. Aslan Burcu genel. Alamadım. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle mi tutsam, şöyle. İlk kartımıza baktığımız zaman değnek yedilisi kartıyla umut kartı. Özellikle bakın bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerdeki hali hazırda zaten birçoğunuz böyle bir enerjiden geçiyor olabilirsiniz. Benim hala umudum var, olacağına inanıyorum. Dirençli bir şekilde bunun gerçekleşeceğine inanıyorum enerjisi içerisinde değnek altılısı pardon arkadaşlar hissetme durumunuz söz konusu. Ve özellikle bir süreden beri umutla beklediğiniz konuyla ilgili güzel bir zaferiniz, güzel bir başarınız, olayın istediğiniz gibi sonuçlanması, belki takdir edilmeniz, belki alkışlanmanız, belki istediğiniz payenin, tabii ki bunların hepsi bir metafor arkadaşlar, size verilmesi gibi bir enerji söz konusu olacak gibi gözüküyor. Yani umutlarınız bu konuyla ilgili boşa çıkmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Umudunuzun karşılığını alacaksınız.
İkinci karta baktığımız zaman zarar ve kayıp kartıyla kupa altılısı kartı var. Özellikle şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Geçmişte bir ilişki yaşadığınız ama bu illa partner olmak zorunda değil. Birbirinizi belki de işte kaybettiğiniz, ilişkinin zarara uğradığı, aranızdaki ilişkinin bir şekilde zarara uğradığı bir kişi önümüzdeki günlerde tekrardan hayatınıza dönmek, belki bunları telafi etmek adına tekrardan hayatınıza girmek isteyebilir. Belki bir özürle, belki de işte bir yaklaşımla, açıkçası herhangi bir yaklaşımla size gelmek isteyebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu dediğim gibi bakın, geçmişte örnek veriyorum, geçmişte kaybettiğiniz bir arkadaşınız, geçmişte ayrıldığınız bir partneriniz. Ama bir zarar olmuş, bir kayıp olmuş, anlatabiliyor muyum? Ve bununla ilgili önümüzdeki günlerde bu kişinin hayatınıza tekrardan dönme olasılığı, dönmeyi isteyecek ve dönme olasılığı da açıkçası yüksek gibi gözüküyor. Bir adımla, bir telefonla, bir mesajla karşılaşabilir gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Çünkü özellikle ben baktığım zaman geçmişe duyulan özlem artacak ve bu geçmişe duyulan özlem sebebiyle tekrardan belki de birbirinizin hayatına girme olasılığınız, herhangi bir ilişki olabilir bu dediğim gibi. Bu zarar ve kayıp enerjisini çok fazlasıyla içimizde hissetmemiz ve dolayısıyla da tekrar birbirimizin hayatına dönme isteğimizle birlikte geçmişinizden birinin hayatınıza gelme olasılığı yüksek gözüküyor arkadaşlar. Üçüncü kartınıza baktığımız zaman koyu saçlı kadınla değnek sekizisi kartı. Buna bir kart seçelim. Büyük Arkana Savaş Arabası kartı. Özellikle arkadaşlar önümüzdeki günlerde koyu saçlı bir kadına, tabii ki burada bir dişil enerji olarak yorumluyoruz biliyorsunuz kadın ve erkekleri hani tarot destelerinde, tarot kartlarında. Bu kişiyle konuşmak istediğiniz bir şeyler var ve belki de bu konuşmayı, iletişimi uzun zamandan beri geciktirdiğiniz bir konu olabilir. Bu bir patron figürü olabilir, bir arkadaş olabilir arkadaşlar. Koyu saçlı bir dişil enerji. Ve bu kişiyle yapmak istediğiniz ama hep ertelediğiniz iletişimle ilgili 7'ye 8 bakın. Savaş arabasının size vermiş olduğu cesaret ve kararlılıkla birlikte gideceğim, konuşacağım, gideceğim, aklımdakileri bir bir aktaracağım şeklinde bir iletişim durumunuz söz konusu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok kararlı, azimli gözükeceksiniz. Gözünüzü hani hedeften açıkçası ayırmayacaksınız bu kişiyle ilgili.
Üçüncü kartımıza baktığımız zaman tabii ki bazen biliyorsunuz arkadaşlar şu kısma baktığımız zaman bazen fallarımızda tabii ki illaki edilgen de olabiliriz. Koyu saçlı kadın figürü siz de olabilirsiniz. Şu an siz tabii ki kendinizi çok daha iyi biliyorsunuz. Size bir süreden beri ertelediği bir iletişimi hayata geçirmek amacıyla daha kararlı ve korkusuz bir şekilde size doğru gelen, iletişime geçecek olan bir kişi de olabilir. Lütfen bu küçük ayrıntıyı da unutmayın ama bu küçük bir kısmınız için. Büyük bir kısmınız için ben bu iletişimi sizin gerçekleştireceğiniz açıkçası düşünüyorum. Dördüncü kartımızda kuvvet ve güç kartıyla değnek kraliçesi kartı. Bakalım. Büyük arkana asılan adam. Şimdi şöyle düşünüyorum arkadaşlar, bakın bir süreden beri bakın tutkularınız ve arzularınız doğrultusunda korkusuz bir şekilde ilerlemek istediğiniz bir durum var. Fakat önce şöyle yapmışsınız. Yani ben bunu bir şöyle bir farklı perspektiften bir değerlendireyim. Farklı bir bakış açısıyla yaklaşayım. Hemen böyle bir harekete geçmeyeyim. Ve bu asılan adam enerjisi size bir kafa aydınlanması getirecek arkadaşlar. Ve bu kafa aydınlanması ne biliyor musunuz? Ne kadar kuvvetli ve güçlü, yani tabii ki yine bunlar örnek, ne kadar becerikli olabileceğiniz, bu işi aslında ne kadar başarabilme potansiyeline sahip olduğunuz aydınlanmasına kavuşacaksınız. Ve ben bunu yapabilirim, inanıyorum kendime şeklinde bir bilinç değişiminiz olacak. Dolayısıyla bu asılan adam enerjisinden kendinize güveninizin gelmesiyle birlikte tutkularınız ve arzularınız doğrultusunda harekete geçeceksiniz. Bir konuyla ilgili kendinizi özellikle güçsüz hissedip biraz daha belki de cesaret toplamaya çalıştığınız bir konuyla ilgili arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımız yeni başlangıçla Büyük Arkana Yüksek Rahibe kartı. Özellikle bakın arkadaşlar, adı üstünde zaten önümüzdeki günlerde sizi bebek adımlarıyla emeklemeyle başlayacak yepyeni bir yolunuz, yepyeni bir başlangıcınız var. Fakat ki bu başlangıçla ilgili özellikle önümüzdeki günlerde rüyalarınızı, içgüdülerinizi, sezgilerinizi dinlemeyi tercih edebilirsiniz. Ve bunlar doğrultusunda bu hareketi yapmayı, bu yeni başlangıç adımını nasıl atmanız gerektiği konusunda kararlarınızı o şekilde almak isteyeceksiniz arkadaşlar.
Büyük Arkana Kule kartı ile birlikte özellikle bu ani yaşanmış bir bitişle ilgili olabilir geçmişte yaşadığınız ve bu bitiş tekrardan ya bu bitişten sonra başka bir şeye başlamakla ilgili yeni bir başlangıç ya da bu bitişten sonra o biten durumla ilgili yeni bir başlangıç arkadaşlar. Ama ben daha çok bu bitişten sonra ayrı bir alanda olduğunu düşünüyorum. Yeni bir başlangıcınız var. Küllerinizden doğmak gibi bunu düşünebilirsiniz. Fakat bununla ilgili dediğim gibi adımlarınızı atarken de olabildiğince yine yüksek büyük arkana olan Azize enerjisiyle ilerlemek isteyeceksiniz. Ve bu size gerçekten doğru yolu gösterecek arkadaşlar. Şu son karta geçmeden önce şu umut ve değnek altılısına bir bakmak istiyorum. Evet, bu özellikle duygusal açıdan bir kayıp hissiyatı içerisinde hissettiğiniz, kendinize örnek veriyorum biri tarafından sevilmediğinizi, size sevilmediğinizi hissettirdi, ayrıldınız ama umutla beklediniz. Ya da örnek veriyorum illa duygusal hayatla ilgili olması şart değil ama bir konuyla ilgili umudunuzu kaybetme noktasına gelen, sizi hayal kırıklığına uğratan ve yoğun bir şekilde duygusal manada kafaya taktığınız bir durumla ilgili arkadaşlar. İşte bu konuyla ilgili umut enerjinizi tamamen geride bırakmamanızla birlikte güzel bir zaferiniz, başarınız var gibi gözüküyor arkadaşlar. İki tane at yan yana geldi bu arada. Tamam, son karta gelelim. Cömertlik ve soylu hareket kartıyla Kupa Kraliçesi kartı. Bakın özellikle arkadaşlar önümüzdeki günlerde dişil ve olgun bir enerji bu. Ve su grubundan ya da chartında ağırlıklı olarak su enerjisi olan bir kişi önümüzdeki günlerde size bir jestle, bir hediyeyle ya da işinize yarayacak bir durumla, bir katkıyla, bir el uzatmayla gelebilir arkadaşlar. Yine örnek vereceğim, lütfen örneğe takılmayın. Bu dişil enerji kimleriniz için anne figürü olabilir. Paraya sıkışmışsınızdır. Ne yapar? İşte al senden mi esirgeyeceğim evladım. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz böyle bir bu olgunlaşmış dişil enerjiden bir takım hediyeler görmeniz, cömertlik görmeniz, size belki de bir yardım elini uzatması durumu söz konusu gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.